Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türk mutfağının incilerinden hafif ve çok lezzetli, tam kıvamında fırın sütlaç hazırlıyoruz. Öncelikle tencereye yarım su bardağı yıkanmış pirinç ve 2 su bardağı soğuk su ilave edelim. Tencereye ocağa alıp ara sıra karıştırarak suyu çekinceye dek pirinci pişirelim. Ardından üzerine 1 litre süt, 1 paket şekerli vanilin ve 1 su bardağı şeker ilave edelim. Ara sıra karıştırarak sütün kaynamasını bekleyelim. Süt kaynamaya başlayınca başka bir kapta 3 tepeleme yemek kaşığı mısır veya buğday nişastasına yarım su bardağı soğuk süt ekleyip nişasta eriyinceye dek karıştıralım. Nişastalı sütü tencereye ilave edelim. Karıştırarak kısık ateşte 10 dakika kaynatıp ocaktan alalım. Pişirdiğimiz sütlacı fırın kaselerine paylaştıralım. Fırın tepsisine yerleştirip yarısına gelecek kadar soğuk su ilave edelim. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırının üst rafında üzeri kızarıp yanıncaya dek pişirelim. Belirteyim ki fırının yalnızca üst ısıtıcısı çalışıyor. Soğuduktan sonra isteğe göre fındık fıstıkla süsleyip servis edelim. Tam kıvamında çok lezzetli oluyor. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.